Hastane önü.
Hastane önü incir ağacı, anam vay acı. Doktor bulamadı bana ilacı, aney ilacı. Doktor bulamadı bana ilacı, aney ilacı. Baştabip geliyor zehirden acı, anam vay acı. Garip kaldım yüreğime dert oldu, aney dert oldu. Eller vatanı bana yurt oldu, aney yurt oldu. Mezarımı kazın bayıra düzen, aney vay düzen. Yönünü çevirin sıladan yöne, aney vay yöne. Yönünü çevirin sıladan yöne, aney vay yöne. Benden selam olsun sevdiğinize, sevdiğinize. Garip kaldım yüreğime dert oldu, aney dert oldu. Eller vatanı bana yurt oldu, aney yurt oldu.
Bu ya.